Ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Bizim ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Anlatır, öğretir, oyun oynarlar. Jojo, Fifi, Puf Puf, Çov Çov, Uçuç öğretmen. Jojo, Fifi, Puf Puf, Çov Çov, Uçuç öğretmen. Saygıyla, sevgiyle mutludur onlar. Saygıyla, sevgiyle mutludur onlar. Hey!
Çocuklar, bugün sizinle duygular hakkında sohbet edeceğiz. Size bir resim göstermek istiyorum. Sizce bu resimdeki yüz ifadesi nasıl?
Dudakları yukarı doğru, yani gülümsüyor.
Mutlu.
Evet, haklısınız. Bu ifade mutlu. Peki, sizce neden mutlu olmuş olabilir?
Annesi ona en sevdiği pastayı yapmış olabilir.
Başka neler olabilir?
Parka gitmiş, en sevdiği arkadaşları da oradaymış.
En sevdiği şarkıyı dinliyor.
Puf puf sence?
Annesi, babası ve kardeşleriyle oynayınca.
Evet çocuklar, haklısınız. Söyledikleriniz mutlu olmayı sağlar. Peki, siz neden mutlu olursunuz? Bakın, burada başka bir yüz ifadesi var. Bu yüz nasıl?
Dudakları böyle aşağıya doğru.
Peki, bu sizce hangi duygu? Ne zaman dudaklarınızı böyle bükersiniz?
Üzgün olduğumuzda.
Ne zaman üzülürüz?
Geçen gün bebek olan kardeşim en sevdiğim kitabımın sayfasını yırttı. O zaman çok üzülmüştüm.
Aa Jojo, buna ben de üzüldüm. Peki çözüm bulabildiniz mi?
Ben ve annem bu yaptığının doğru olmadığını söyledik. Sonra annem kitabımın sayfasını bantla yapıştırdı. Tabii eskisi gibi olmadı ama en azından hala resimlerine bakabiliyorum.
Sevindim. Geçmiş olsun Jojo. Başka neler üzülürsünüz?
Annem veya babam bana bağırdığında üzülüyorum.
Peki sence annenle baban neden sana bağırıyor?
Bazen hiçbir şey yokken, bazen de yanlış davranınca.
Annenle babanın sana bağırması doğru bir davranış değil. Bunu daha sonra konuşalım. Yalnız sen de yanlış davranışları biliyorsun. Bunları yapmamaya dikkat etmen gerekir. Çov çov, sen neden üzülürsün?
Bir gün ailece pikniğe gitmiştik. Orada dedemle uçurtma uçurduk. Ama rüzgar çıktı ve birden uçurtmamızın ipi kopuverdi. O zaman kendimi çok üzgün hissetmiştim.
Geçmiş olsun Çov Çov. Aklınıza gelen başka bir şey var mı Fifi?
Arkadaşlarım beni oyuna almadığında üzülürüm.
Evet çocuklar, haklısınız. Söyledikleriniz olduğunda üzülürüz. Peki sizi neler üzer?
Bizim ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Bizim ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Anlatır, öğretir, oyun oynarlar. Şo şo fifi puf puf ço ço uç uç öğretmen. Şo şo fifi puf puf ço ço uç uç öğretmen. Saygıyla, sevgiyle mutludur onlar. Hey!